Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler F-35 krizine ilişkin KAAN'ı yaptığımızı görünce Amerikalıların düşünceleri değişti, verebileceklerini ifade ediyorlar dedi. Teğmenlerin Kılıçlı Yemin soruşturması ile ilgili olarak da ilk kez konuştu.
Birbirinden değerli ve kritik projelere hayata geçiren ülkemiz,
KAAN'ı yaptığımızı görünce düşünceleri değişti dedi. ABD'nin Türkiye'ye F-35'leri verebileceğini söyledi Milli Savunma Bakanı. Mecliste bakanlığının bütçe sunumu sonrası verdiği o mesajları Yaşar Güler. Başlangıç ödemesi yapıldı. 40 tane F-16 alacağız. Orada F-35'te 6 tane uçağımız var. Verebileceklerini ifade ediyorlar. Teklifimizi yeniden ilettik diye konuştu.
söz konusu eylem amirlerin izni olmadan
Kılıçlı yemin kriziyle ilgili de konuştu Bakan Güler. Muhalefet ihraç iddialarını sordu. Güler cezasına disiplin kurulu karar verecek dedi.
kasten emir komuta zinciri devre dışı bırakılmıştır. Bu askeri hiyerarşi için kabul edilemez bir durumdur. Bunun görmezden gelinmesi de mümkün değildir.